Bursa Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi bünyesine kurulan İsmail Hakkı Bursevî Yazma ve Nadir Eserler Kütüphanesi'nde yüzlerce yıllık tarihi eserler var. Kütüphanede nadide eserlerin yıpranmaması içinse özel bir sistem kuruldu.
Bu kütüphanede bizim medeniyetimizin, asırlarda hüküm sürmüş medeniyetimizin kültür değerlerini taşıyan, bugüne taşıyan yazma ve nadir eserler bulunuyor.
Nadide eserler özel sistemle korunuyor. İsmail Hakkı Bursevî Yazma ve Nadir Eserler Kütüphanesi Bursa Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi bünyesinde 2022'de kuruldu.
Elinde bu tür kitaplar bulunan vatandaşlarımız bunların heder olmasını, böyle saklanmasını hoş görmeyip insanlığın hizmetine sunmak istiyorlar. Bizim fakültemize de gelip bağışlamışlar bunları.
Yaklaşık 800 civarında el yazması, bizzat insanların eliyle yazılmış eserler var. 5000 küsür civarında da matbu, nadir matbu eser mevcut.
Eserler bu atölyede tek tek okunarak ayrıştırılıyor. Neden ayrıştırılıyor? Çünkü tek bir sayfada ana yazının dışında yazılan farklı yazılar da var. Özellikle bu kişileri tespit edebilmek için burada çalışma yürütülüyor ve o çalışmalarda burada bulunan sisteme kaydediliyor.
Biz şu anda burada kataloglama yapıyoruz. Önce matbuları bitirdik, sonra yazma eserleri bitirdik. Şimdi de Mecmuat-ı Resaileri yapıyoruz. Mecmuat-ı Resailer içerisinde birden fazla kitabın bulunduğu kitaplar.
Kütüphaneye tarihi eserlerin yıpranmaması için hassas iklimlendirme ünitesi kuruldu.
Özel iklimlendirme, havalandırma sistemimiz var. İçerisini 18-20 derecede tutuyor. Nem oranını sürekli aynı ayarda tutuyor. Bu yazma eserlerin belirli bir iklimde bulunmasını sağlamak ve korumak için çok önemli. Aynı zamanda şurada bir yangın sistemimiz var. Su kullanmadan içerideki havayı yok ederek yangını söndürüyor. Böylece kitapları muhafaza etmiş oluyoruz.
Kütüphanedeki eserler akademisyen ve öğrencilerin araştırmalarına da ışık tutuyor.
Dijital ortamda araştırma yapıyorum. Tezimle ilgili. Alanım İslam tarihi ve sanatları. Bu eski eserlerden faydalanıyorum.